Yani ecel, rızık, musibet yazılı ne demek yani? Kadere iman ettiğimizde ne oluyor yani? Niçin iman etmemiz isteniyor? Herhalde bunun net bir sonucu var ki isteniyor. Yani bu gereksiz hırslardan bizi korumak için. Ne hırslanıyorsun ya? İstediğin kadar hırslan. Kader sana müsaade etmedikçe alamazsın. Hırs deyince de daha çok böyle haksız kazanç vesaire falan anlamında gereğinden fazla kendini yıpratarak yapma yani bu kadar. Kendini eziyet etme. Millete de eziyet etme. Hırs insanların en büyük şeyi. Hele de işte dünya malını hırs bütün kötülüklerin anası neredeyse. E korkulardan da, korkular seni bağlamasın ya. Allah var yukarıda. Yani der ya halk arasında öyle bir şey. Yani korkuların için birinde kul köle olma ya. Korkacaksan Allah'tan kork yani. İnsanlar ne ki yani? Dolayısıyla korkular da seni yönlendirmesi. Özgürleş yani biraz. Zincirlerini kır anlamında. E sonra keder. Ya bir şey oluyor başımıza, yıkılıyoruz. Yıkılacak bir şey yok ya. Allah göndermiş. Yani sana kötülük bir niyeti yoktur yani. Allah'ın kuluna zulmetmez. Dolayısıyla Allah'ın adaletini, hikmetini düşün, güzelliğini düşün. Bunlar ancak tam bir tevekkül olur. Tevekkül de tevhid makamında bir imanla ancak mümkün olur yani. Başka türlü olmaz. Kader budur zaten. Her şeyi Allah'a vermek.
Risalelerde geçiyor hocam. Kadere iman eden kederden emin olur.
Evet. Aynen, aynen öyle.
Değil mi hocam? Yani tam sizin dediğinizde tabirlerinizde bir özeti gibi.
Aynen. Aynen.
Bütün kederlerden emin olmak için kadere iman etmek şart o zaman.
Aynen.